Ela, nereye gidiyoruz?
Ne? Oyun parka. Bir de kuşumuz var.
Kuşun mu var senin?
Evet, gel gösterelim.
Hadi bir göster, nerede kuşun var? Sen bu arada çok tatlı olmuşsun Ela.
Evet.
Hani? Ay, artık Ela'nın kuşu var. Ela adı ne?
Fıstık.
Fıstık. Çok tatlı. Ela fıstığın çok tatlı.
Fıstık kızı.
<laughs>
Sanki oynayacaktı.
Değil mi? Nereye gideceğiz şimdi biz?
Oyun parka.
Kimle gideceğiz Ela'cığım?
Sen de.
He?
Sen de.
Kim var bizimle?
Kuş. <laughs>
Kuş. Arkadaşların da var mı Ela?
Yok.
İyi bakalım. Arkadaşlar biz bugün Ela'yla arkadaşlarıyla buluşmaya gidiyoruz.
Bağırıyor. Bağırıyor.
Çok güzel bir alana gideceğiz. Orada buluşalım.
Anne bağırıyor. Yerinde duramıyor anne.
Yerinde duramıyor mu?
Evet.
Fıstık. Sen yerinde mi duramıyorsun?
Bak çiftlikle duruyor.
Niye? Fıstık. Fıstık.
Bu arada tatlı bir fıstık.
Ay ay sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın. Hadi arkadaşlar <laughs> gidelim. Nereye geldik bebeğim?
Buraya.
Burası neresi? Neresi burası? Kimle geldin Ela? Ay kimler var? Arkadaşlarım var. Ne yapıyorsun Metehan?
Egemen, Egemen, Egemen.
Egemen de mi var? Başka kim var?
Asel, Asel.
Hani Asel nerede? Asel.
Orada, orada. Orada bak, anne burada.
Asel el salla. <laughs> Hani?
Buradayım.
Buradasın. Nereye geldik?
Buraya.
Buraya. Hadi çekeyim ben sizi.
Anne burada.
Hani neredesin?
Hadi ben burada.
Ya ben seni bulamıyorum Metehan. Ben seni bulamıyorum. Bir sen çok hızlısın. Hadi. Ela, Ela dikkat et bebeğim. Gel şuradan birazcık kayın hadi. Arkadaşlar biz piknik yerine geldik. Ela arkadaşlarıyla buluştu. Evet. Ela'nın okul arkadaşları.
Ya,
Hani?
beni tutun. Egemen. Nerede lan? Ben burada salaktan tırmanırım.
Nereye tırmanıyorsunuz? Hani?
Kaydırağa tırman.
Asel, Metehan sen tırmandın mı oradan? Ay ipi de tutun öyle tırmanın ipi. Hadi ipten destek al. Asel ipten destek al Asel.
Evet, tam şöyle sıkı tutun.
Evet. Bak şuradan bak, hem bunu tutacaksınız hem de ayak basacaksınız. Bak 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 kardeş ne güzel yapıyor. Sen niye ağlıyorsun? Nereni vurdun? Kafasını vurmuş. Ay.
Kafasını vurmuş. Sen ay şunu tutup çıkabilir misin Ela? Çıkabilir misin onu tutup? Bence çıkabilirsin.
Ben geldim. Ben de.
Gidelim mi?
Zaten gidiyoruz ya.
Hadi evimize gidelim.
Tamam ama çok yoruldular.
Hadi arkadaşlar biz gidiyoruz. Ela oynamaktan yoruldu. Enerjim kalmadı.